Arkadaşlar selamlar, ben Doğukan Buny, yepyeni bir bir versus dört P U B G Mobile videosuna da hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi bir sürü pusucuyla uğraştım. Aynı zamanda her gördüğüm adama da kafa attım. Efsane ötesi bir maç, efsane ötesi A M vuruşları, efsane ötesi bir ve dörtler, bir ve Allah Allah bir sürü şey var arkadaşlar videoda. İnşallah keyif alırsınız. Like atıp abone olmayı rica ediyorum, unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten önemli. Kanalımızın son dönemlerinde birazcık artış olduğunu gördüm ve bu beni gerçekten mutlu eden bir olay. Aynı şekilde like'larınızı, aboneliklerinizi ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum. Haydi bismillah. Atladığımız yeri temizlediğimiz zaman güzel e, kill yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben buraya atlayalım Bur- ama yok ya. Şuradan da Tokyo'ya gideriz abi. Tamam. Buraya atlayalım. Buradan direkt Tokyo'ya gidelim. Haydi bakalım bismillah. Güzel. Ben şuraya ineyim.
Watch out!
Bir silah alayım hemen. Verme. Verme. Aman silah milah. Güzel. Tamam. İyi, vermeyecek sandım da buldum. Ne yapıyorsun lan? O kili çalarlar ya. Çalma. Kanka bana göstersene, çaldıracaksın kili. Vallahi çalamadılar. Oraya bir bombam var mı ya? Onu da çaldım. Ben çok iyiyim he. Abi oraya atmayacağım ama bombamı. Bir bombam var, onu da oraya harcamayacağım. Onu tam olarak buraya harcayacağım. Hadi inşallah bayılır biri. Bayılmadı ya. Niye bayılmadın kanka? Neyse bir tane daha bomba bulduk. Güzel. Şimdi bununla inşallah bir baygın alırız. Baygın alırsam girerim ya. Hadi bayıl. Tamam. Çok iyi. Aa. Tamam, bu da ayağıma gelmiş oldu. Güzel. Tamam abi. <laughs> Havadan kill çektik, ne güzel. Üç yeleğimiz de var artık. Tamam, kit vesaire her şeyi topladık. Çok iyi. Şimdi şurada birisi var.
Watch out!
Onu duyuyorum. Başka da duyduğum kimse yok ama. Bak.
Cafer yaptığın hiç hoş bir şey değil. Vallahi değil, billahi değil yani. Hiç yani hiç etik bir davranış değil bu. <laughs> Gitti benim kilimi çaldı. En sevmediğim şeydir şimdi. Ben, ben buradan hemen bir lootumu alayım. O arkadaşı halledeceğiz. Ver abi M dördü. Ver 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 ver. Mermi mermi dürbün mürbün ne var ne yok her şeyden lazım bana. Tamam. Okey. Şimdi Cafer'cim. Hala orada mı acaba? Oğlum o ne lan? Adamın... He. He. Cafer işte benim kilimi çalmayacaktın kanka. Çalmasaydı yaşıyordu bu arada. Ben az sonra gidecektim. Hatta gidiyorum bile. Neyse onu, onu bir bitireyim de öyle gideyim. Haydi bakalım güzel. sekiz kill'le başladık arkadaşlar. Aha. Adam var. Çatıda. Çok iyisin. Kanka ya. Allah aşkına ya. Yani pusmaktan başka hiçbir şey bilmiyorlar ya. Ciddiyim bak. Neyse. otuz mermi kaldı U M P'de de. Bulabilir miyim acaba ya? Şunu atalım. Buna ihtiyacımız yok. Güzel abi, dokuz kill. O killim hep bu maç boyunca var ya, ah o killim çalınmasaydı, ah o killim çalınmasaydı diyeceğim. <laughs> Neyse. Normalde temiz çalışırım. Asla kill çaldırmam da. Bu sefer acemiliğimize geldi arkadaşlar. Olsun, bir şey olmaz. Buggy geldi. Benzinlikte mi durdu? Sanırım benzinlikte durdu ya. Hmm. Orada mısın kanka? Gitme ama. Oho. Turgaycığım beni çok başka yerlerde arıyorsun canım benim. on kilim oldu. Ah neyse tamam şaka şaka. Belki de sıfır kırk beş getirmiştir diyeceğim. Aynen aynen. Devam abi, haydi bakalım yallah. Canlanmamız da var, on kilim var, altmış kişi yaşıyor maşallah. Güzel fight var. Biri U M P sıkıyor. Yapma Cafer dur. Red zone. Adam var mı? Abi sanırım burası boş. U M P sıkan arkadaş neredeydi? Ya bunu sevmiyormuş arkadaşlar ya. Adam var. Ateş etti ama yok yani. Sıfır ses, sıfır görüntü. Aha.
Tamam. Sakin ol Johnny. Sakin ol. İzle ve öğren. İzledim ama sanki çok da bir şey öğrenemedim kanka ama canı sağ olsun. İyisin iyi. İyi iyi. Eline sağlık. Yeleğimi paramparça etti ya. Bırçi. Yeleğimden ne istedin? <laughs> Güzel. Bir an öleceğim sandım. Dedim herhalde beni hatta götürecek ama olsun, hallettik. Üstesinden gelmeyi başardık. Oha, burada bayağı insan vefat etmiş arkadaşlar. Bunlar burada kan dökmüş ya. Şimdi adam geldi. Drop'ta adam var. Ah be. Kanka bir ses daha versene, ateş ederken duymadım. Ne olur. Hadi. Duydum. <laughs> Ay ay. Bombayı çektim. Bilerek aşağı doğru indim bu arada. Dedim ki hani buraya atacağımı fark etmesin. Yine de fark etti. Helal olsun. Bak güzel oyuncular denk geliyor ya. Güzel. Bir yelek çeksek iyi olacak. yüz on bir paramız var. Benim bir de bug'im vardı yanılmıyorsam. O buggy'yi de bir alalım abi biz. Haydi bakalım devam. Çok iyiyiz maşallah. Herkes sana konfig diyor. Derler kanka. Hani bak bir saniye şuraya bir geçeyim. Bunu yapmaktan hiçbir zaman çekinmem. Hileysem de görün, hile değilsem de görün abi. Buyurun. Ah, ekranım ortada. Hile diyenler buyursun. Ya arkadaşlar yapamıyorsanız yapamıyorsunuz işte, oynayamıyorsanız oynayamıyorsunuz. Bari oynayanlara çamur atmaya bak. Burada bu arada modun ismi yazıyor ya, hile yazısı değil, yanlış anlamayın da. Ama hiçbir şey yok işte, bu kadar bitti. Çok yani bunu size kanıtlamak zorunda da değilim aslında. Beni her türlü izleyen izliyor ama ne bileyim abi işte. İçiniz rahatlasın. Onu söyleyeyim. Ya burada amacım kendimi size kanıtlamak değil, sadece içiniz rahat etsin ne isterseniz. La o ne? Ya çok korktum he. Yeni silahın uzaktan ses çok garip geliyor. Ayak sesi varmış gibi hissettim. Tamam. Şunu atalım. Yani ben size şöyle diyeyim arkadaşlar. Mezarcının ekibinden bir arkadaş, yemin ederim ben mezarcının evinde kaldığım dönemde bana gelip ne dedi biliyor musunuz mu? Doğukan Kur'an çarpsın ben seni hile oynuyor şey hileyle oynuyor sanıyordum kanka dedi. Bak yemin ederim. Adam normalde realde benim gerçekte böyle yan yana oturduğumuz için geldi izleyişimi gördü. Şey oynayışımı gördü. Dedi ki yani ben seni gerçekten hile sanıyordum yemin ederim. Aha McLaren geliyor. Bir McLaren bir buggy. Gel gelmiyor.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ses verelim de gelsinler. Canlanmam var ya. Ölürsem de en azından boşa gitmesin. Bunlar ne yaptı? Fişeği başka yerde mi sandılar acaba ya? Yok tamam. Kiliseye geldiler. Fişek nerede abi? Fişek daha sağa iniyor ya. Sakin ol. Ya M yirmi dördü ya A V M'si var. üç kişiler. Hatta dört. Drop'a bakıyorlar. Halledebileceğime inanıyorum. Birazcık sık. Kafaları karışsın, drop'a gideceğim. Ah yakın olsam oraya ne bomba giderdi be. Değil mi? Vallahi çok güzel bomba giderdi de. Neyse. Hemen şuradan bir kask yeleği alalım abi. A, yanım adam. Tamam. Bu arkadaş okey. Kanka ne yapıyorsun? Güzel. Tamam bir tane çektik. Drop'ta ne vardı hiç görmedim ya. Göz ucuyla sadece bir yeleği aldım ama. Drop'a bakalım Groza A V M falan var mı? Falanı fazla oldu ya. Falanı biraz fazla oldu arkadaşlar, tamam. Kabul ediyorum. Ya bunları direkt oynasam mı ki? Ama dört kişiler ve mermim az. Bir yerden mermi bulmam lazım. Bence ben bu mermiyle de üstesinden gelirim ya. Böyle bir pusucu topluluğu yok, onu söyleyeyim. Cidden yok yani. Bir saniye abi. Şuradan bir otuz altmış tane bulsam yeter ya. otuz tane bile yeter. Ya şu anki de yeter de. Ne olur ne olmaz abi. Aha bir sürü para çıktı. Ya ama ben geri markete gitmeyeceğim, onu söyleyeyim. Ben bunları vurmaya oynayacağım. Canlanma var çünkü canlanmamın son hakkı. Tamam. Mermi bulduk. Yeter. Canlanmamın son dakikaları olduğu için. Allah gördü ya. Görmeseydi iyiydi. Bomba yürü git la. Kanka yürü git ya. Kendi kendime fight çevireyim şurada, sal beni. Aha bunları mı vuruyorlar acaba? Şimdi bir tane daha baygın. Tamam bu da baygın. Lan.
Buradan geçiliyor mu? Geçiliyor. Bu da baygın. Son bir nerede? Bir tane daha olması lazım. Muhtemelen aşağı indi ya. O ön kaya da beni tutuyordu çünkü. Ne yaptı bilmiyorum ama. Bir yerlere gitti de. Alan çok vurur mu? Vurmaz. Sıkıntı yok. Tamam, bombam var kanka, seni öldürebilirim. Görüyormuşum da ya. Bombaya hiç gerek yokmuş aslında. Direkt öldürebilirmişim biliyor musunuz? Neyse. Ee, bunu salıp gidelim mi? Uğraşmadan. Ne diyorsunuz? Motor. Lan yapma. Nasıl düştüm? Bence salıp gidelim. Bence salıp gidelim. Bu diğer biri inşallah, dur lan şimdi buradan bir yerden çıkmasın da. Buradan buradan git abi git. Sıkıntı. İki, biri de soldan açılıyor. Orada çok üç kişiler yani çok büyük problem yaşarız arkadaşlar. Hiç maçı satmaya gerek yok. Dur bakalım. Şurada bir canımı toparlayayım. Sağımda hemen şey var, market var. Oradan artık mermimi çekiyoruz. Ne yapıyorsak yaparız arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi nereden oynasak, nereden oynasak? Adam var. İki kişi. Tamam. Güzel. Artı iki kill daha yazdık kankim. Çok iyi. Buradan da biraz loot alalım. sekiz x var mı? Yokmuş. Ha, zaten sekizim var ya. Bana bir dört x lazım. Bir dört x bir de bombe. A V M mi? Kanka, İstemesem çıkmaz ha. Şey pardon, istesem çıkmaz, ciddi söylüyorum. Maşallah. Aha adam. Oo. Arkadaşlar bunları konuşarak da çözebiliriz ama siz hiç konuşma yanlısı olmuyorsunuz ki. Niye böylesiniz? Bunu nasıl vuramadım ya? Tamam.
Görmüyorum la. Tamam, iyiyiz. Çok güzeliz abi. Mükemmel. Tertemiz hallettik. Yine kendimi habire o zorlu pozisyonlara sokacağım. Yapamıyorum abi. Düz duramıyorum. Uzaktan yakından fight'a giremiyorum. İlla ben onu yapacağım yani. <laughs> Allah Allah. Tamam dur, sakin. Doğukan birazcık sakin ol. Şu maçı winle abim. Sakin ol Doğukan. Ya ranka alışmışız ya arkadaşlar. Rank kasmayınca böyle aman ölsem ne olacak deyip deyip duruyorum. Şuradan bir dört x alalım. Alana geçelim, bir yer alalım. Güzel bir oyun çevirelim. Mutlu oyun oynayalım. Bir win alalım. Değil mi? Hadi bakalım. Adam var burada. Yine bam güm gireceğim, inşallah ölmem. Oo. Abi ne bombalar ne molotoflar geliyor. Tamam. Bombayla orayı bitirdik mi? Orası bitti. Galiba çatımda adam var. Evet. Bir kişi benim çatımda, biri de diğer çatıda. Çok üç ekip ya. üç ekip. Tamam sen kal kalacaksın herhalde kanka böyle. Sanırım öyle bekleyecekler. E şunun çatıda da var. Benim üstümdeki çatıda da var. Peki oradan bakmak ister miydin? Tabii ki istemezsin. Niye bakacaksın ki? Yani öyle pusmak varken niye bakacaksın ki kanka, değil mi? Peki sen şu Doğukan Buny bombası yedin mi? Belli ki yememişsin. Şimdi Samet, arkadaşının seni kurtarması lazım dostum. Arkadaşın söyle birazcık oyun oynasın. Bence de mantıklı bir hamle. Yani güzel. Tamam. Çok güzel abi. Mis gibi çıktık yine. Ya Doğukan Allah aşkına sakin ol oğlum ya. Ne olur yani gerek yok şöyle aksiyonlara. Var mı? Bence yok. Abi tam bir yılan alanı vermiş ya. Fişek mi? Fişek atmışlar, güzel. En azından bir iki kişi oralarda. Okey. Ya bir dolanıp info alırım ama buggy hasarlı. Patlarım matlarım gerek yok. Yan kanka cayır cayır.
Neredeler la? Chat bunlar iyi yatıyor herhalde, göremiyorum. Gerçekten göremiyorum. Yok abi, bende yok yani, bunlar bitti. Şu an sıfır görüş. O ne? Ucuz yırttım. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sakin. Rushlıyor mu? Rushlamıyor. Okey. Rushlıyor. Güzel. Bu da güzel. O zaman saygıdeğer Johnny'cim. Al işte ya. Başkası geldi. Bombam niye geç patladı? Bir bir güzel küfür yiyorum ya. Sanki hani orada pusuyormuşum gibi bir küfür yiyeceğim galiba. Bu, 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 bu çocuk güzel oynuyor. Bu iyi oynuyor. Tamam. Bu dörtte, hatta şöyle altıda falan kalsın. Dışarılarda çok dolanmak istemiyorum ya. Hani dışarılarda dolanmak istemiyorum deyip geldiğim meseleye bak. Yat kanka. Ne, ne darladın beni be? Ne darladın canım benim ya. Allah Allah. Tamam. Kaldı son iki. Şimdi bu yılanlar beni çok korkutuyor arkadaşlar. Gerçekten çok korkutuyor beni. Niye böyle oldu? Tamam, atla gezeriz ya. Problem değil. Bununla gezeriz. Bulursak da artık halledeceğiz. Yani tahminime göre tam şu an baktığım yönde adam var. Ya tahminime değil, daha doğrusu az önce adam vurdu orada. Yer değiştirmediyse, düz oynadıysa daha doğrusu buraya geldi. Buralarda bir yerde olmalı. Hmm. Ama gözükmüyor. Hmm. Evet tamam, birisi burada. Ben olsam ben de sıkmazdım. Aa, biri, bir diğeri de burada. Abi biri zıplıyor da. Chat, bence maçı satmayalım. Zaten son oyuncular. E zaten son oyuncular arkadaşlar. Ya da aman gelin ya hadi. Kıyamadım ya. Valla. Alo. Kanka sesim geliyor mu?
Abi.
Canım benim, hakkını helal et.
Sesin geliyor abi.
Vurayım bitireyim bak. Hesap benim değil, emanet. Bamban yeriz, bir şey olur. Tamam mı?
Tamam abi. Abi bitir abi.
Ad adamsın.
Abi bitir bitir. Canın sağ olsun.
Seni canını yerim. Kendine çok iyi bak. Cansın.
Oy oy chat, ne maçtı ne maçtı ama arkadaşlar. Kaç kaç kill? otuz iki kill. Kaç hasarım var abi? Bence çok güzel A V M vuruşlarının olduğu çok güzel bir ve dört, bir ve altı, bir ve kaç attım bilmiyorum. Çok güzel pozisyonlardan çıktık. Ve mükemmel ötesi bir maç daha winledik arkadaşlar. dört bin beş yüz doksan yedi hasar, otuz iki kill. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bunlar benim için gerçekten önemli. Sizleri seviyorum. Yeni sezonda bir vs dört ilk elliye kasma yolunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yeah.